Madem alıyorum dedi bana. Ama ben o imzayı boşa atmışım ki adam bana 2 sene selam vermedi. Amerika'da o yanında çalıştığınız mühendis öyle kafadan imzalamış. Hakikaten siz kendi başınıza mühendislik yapabilecekseniz imzalayın. Amerika'da doktor oldunuz. İstediğiniz yerde muayenehane açabilir misiniz? Açamazsınız. Efendim board'um var. Board'u açmadan kendi başınıza solo serbest practice yapamazsınız. Board bir sınav. Her eyaletin de ayrı kuralları da var. Yani o kadar kontrol var ki o ülkede, bu kontrolleri kendi odalarına bırakmış. Almanya'da beyin cerrahisi eğitimi kaç sene? 8. 8 senenin sonunda bir yerde serbest beyin cerrahı olarak çalışabilir misiniz? Çalışamazsınız. Alman Beyin Cerrahisi Birliği'ne üye olacaksınız. Alman Beyin Cerrahisi Birliği onun onayladığı bir klinik, eğitim kliniğinde minimum 4 sene geçireceksiniz. O 4 senenin sonunda oradan aldığınız referansı o Beyin Cerrahisi Derneği tasdik edecek. Ondan sonra serbest beyin cerrahı olarak çalışabilirsiniz. Tabii bizde oyunun şartları farklı. Bizde bu yetkiyi derneğe verirseniz dernek böyle oynamıyor vesaire. Yani bunları siz benden iyi biliyorsunuz. Ama her zaman da çok pesimist olmamak lazım. Hayat tutmuş mu? Tabii ki tutmuş. Yani Atatürk'ün bu ülkeye yaptığı az bir şey değildir. Onu bir kere kabul edelim. Çevremize bir bakalım. Yani yaşadığımız coğrafyanın etrafına bir bakın. Yani İran'ı, Irak'ı işte gösterdim yayın sayılarını sizlere. Yani o zaman bu ülkenin neyi yok diye bakacağımıza nereden geldik diye bakalım. Demin Metin Bey'le yolda gelirken konuşuyorduk. 1923'te Türkiye'de kaç tane çatısı kapalı ev vardı biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nde 400 bin. Kaç fabrika vardı? Bir. 1923 Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda bir fabrika vardı. Türkiye'nin nereden geldiğine bakalım. Nereye gelemediğine değil. Daha iyi olmamız lazımdı. Ama ben her gelen jenerasyon, hakikaten o genç arkadaşlarıma inanıyorum. Bu ülkeyi daha ileri götürecek. Onun için üniversitelerin her yerde üniversite açılmasından yanayım. Ne kadar çok eğitirsek o kadar iyi. Efendim hoca yok, o yok, bu yok. Kritik bazı şeyler de çok önemli değil. İstim arkadan gelir. Açın gidin. Hiç. Ben biraz farklı bakıyorum.
Enver Hocam buyurun.
Hocam çok teşekkür ederim öncelikle. Gerçekten çok güzel bir söyleşi dinledim. Amerika'dan bu fırtınadan, kasırgadan biraz kaldık ama iyi de oldu, iyi sohbetlerimiz de oldu. Bahçeşehir Üniversitesi'nin kuruluşundan bugüne Amerika'yı tanıyorum. Yani demek ki 16 sene olmuş. Yılda 3 sefer gitsem işte şu kadar yıl yapar. Amerika'da gitmediğim yukarı seviyede üniversite kalmadı. Akademisyen de değilim. Yani ne fark var aramızda onu görmeye çalışıyorum. Sizler ve buradaki çok değerli bilim insanlarının da dünya çapındaki becerilerini, bilime olan katkılarını da takip ediyoruz. Ne oluyor ki çıktı iyi olmuyor? Neyimiz eksik? Biz o üniversiteler gibi olamıyoruz. Şimdi az önce ODTÜ ile Stanford'ı mukayese ettiniz. Tabii onu bilemiyorum ama ben kafadan hiç kel alaka dedim. Ne alaka? Hayır, Stanford'la ODTÜ arasındaki mukayese yapacak olursak. Acaba ne oluyor da biz bu çıktıyı, bu işi yapamıyoruz? Ben kendimden şöyle düşünüyorum. 98'de bizim kanunumuz çıktı. Ben bir ay sonra doğru San Diego'ya gittim. İlk anlaşmayı onlarla yaptım. O gün bugün 40-50'ye yakın Harvard, Yale, o bu bir şeyler yapıyoruz. Oradaki anlayışla bizim üniversitelerimiz hiç benzemiyor. Bir dekanla, bir rektörle, bir bölüm başkanıyla konuşurken buradaki hocalarla da konuşurken bana çok farklı geliyor. Harvard'ın eğitim fakültesi dekanı bir hafta önce ben iş adamıyım dedi. İş adamı gibi hareket etmek durumundayım. İşimiz çok dedi. Türkiye'de az önce siz de dediniz. Öncelikle yüksek öğretim vizyonunuza da hayran oldum bu vesileyle. Biz bir üniversiteyle işbirliği yapamıyoruz. Bu benim çok garibime gidiyor. Biz buradan Japonya'ya gidiyoruz, Hindistan'a gidiyoruz. Yandaki Galatasaray Üniversitesi'ne diyorum ki, gelin şu Boğaz'ın kenarındaki üniversiteler, denizin suyuyla ilgili bir şeyler yapalım. Hayır, siz vakıfsınız diyor. Bir şu Türkiye'de
Devlet de olsanız fark etmez.
7.000 öğretmen çalıştırıyorum. 7.000 yani yüksek öğretimin dışında. Eğitim fakültesini bana kurdurmadılar. Yüksek öğretimin önündeki engeli ben hocaları görüyorum. Ne dersiniz?
Biraz geniş cevap verip teşekkür ediyorum. Efendim çıktı girdiye bağlı. Bir fabrikanın çıkan ürünü giren malzemeye bağlı. Siz şimdi nereden malzeme alıyorsunuz? Türk, lise mezun kaynağından alıyorsunuz. Peki biz burada nasıl öğrenci yetiştiriyoruz? Çoktan seçmeli bir sınav sistemiyle Bunlardan hangisinin doğru olduğunu çok çabuk bulma yöntemini öğreten bir lise eğitim sistemi. Böyle bir eğitim sistemi olamaz. Bana göre ne yaparsanız yapın, her üniversiteye isteyen istediği kadar öğrenci alsın, yeter ki şu sınavı kaldırın. Benim fikrim o. Bu sınavdan daha kötü bir seçme sistemi yok. Çünkü daha önceki eğitimi batırıyor. Olay o. Dershaneyi kapatmakla iş çözülmeyecek. Keşke çözülse. Gizli dershaneler açılacak. Fransa'da, ben eminim ki siz biliyorsunuz, üniversite girişte, lise bitirişteki bakaloryada aldığı nota göre kontenjan olmaksızın girerler. Yani Paris Sorbonne Tıp Fakültesine birinci sınıfa 1000 kişi girebilir. Bakaloryada o puanı tutturduysa 1000 kişi, Sorbonne'da istiyorsa 1000 kişi oraya girer. Hayır, ikinci sınıfta kontenjan var. İkinci sınıfa diyor ki bunun 80'i geçecek. O zaman kendi branşında, kendi alanındaki eşitlerle yarışıyor. Yani ülke çapında değil yarış. Mühendislik veya tarihe gidecek çocuğu tıptakiyle yarıştırmıyor. Kendi alanında yarıştırıyor. Her sistemin artısı eksisi vardır ama bu da farklı bakın bir bakış açısı. Almanya ta ortaokulda ayırıyor biliyorsunuz. Ortaokulda öğretmenler kurulu veliyi çağırıyor. Diyor ki senin oğlun kızın gimnazyuma, liseye gidemez. Kararı onlar veriyorlar. Veli olarak sizin buna itiraz hakkınız var. Ama o zaman parasını ödüyorsunuz. Çin'de de bu böyle. Çin'de birinci çocuk bedava, gerisi paralıydı. Şimdi Çin'de tamamen öğretmenlere bırakıyorlar. Diyorlar ki öğretmenler karar versin. Şimdi biz üniversite sınavını niye yapıyoruz? Efendim, üniversite hocaları doğru adamı seçmezler. Kendi yeğenlerini alırlar. Bırakın seçsinler. 3 tane yeğenini alsın. Hiç olmazsa 2 milyonu mahkum ediyor. Yani 5 tane hak etmeden girecek çocuk yüzünden 2 milyon genç, yani böyle bir eğitim sistemi yok bana göre. Sıkıntı oradan çıkıyor. İki, bazı şeyler kültür işi. Hocam siz dediniz ki size vakıf üniversitesi diyorlar. Yani ben Hacettepe Üniversitesi'nin 8 yıl rektörlüğünü yaptım. Aramızda yani bir orman var. Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Orada da benim eşim. Yani hepsini tanırım. Ne onları ikna edebildim, ne kendi tarafımı beraber çalışmaya. Mümkün değil. Ben 8 yılda başaramadım beraber bir araştırma yapmak. Bu bir kültür.
Bunu çünkü burada çıkan ne biliyor musunuz Sayın Başkan? Lider kim olacak? Kim başkan olacak? İlk sorulan bu bana hep. Kim bu işin patronu olacak? Böyle bir şey, yani bilmiyorum bu neden çıkıyor bu. Ama bizim kültürümüzde bu var. Ama bunlar bilmiyorum, belki yurt dışında da yaşandı. Ama ben şöyle inanmak istiyorum. Bunlar zaman içerisinde geçecektir. Yani ben bizim ülkemizin bir kere bizim çok iyi bir gençliğimiz var. Ben öyle görüyorum. Gençliği olmayan bugün Avrupa'da ülkeler var. Gençliği yok. Bizim çok iyi bir gençliğimiz var. Biz bu gençliği iyi eğitebilirsek çok iyi yerlere gelebiliriz. Yani bakın bugün Türk tıbbı Avrupa tıbbını çok iyi bildiğimi size iddia edebilirim. Amerika uçsuz bucaksız, onu söyleyemem. Ama Avrupa'daki hemen hemen her üniversiteyi, her tıp fakültesini bildiğimi iddia ederim. Bizim ortalamamız Avrupa ortalamasının çok üzerindedir. Tahmininizden iyidir Türk tıbbı. Nasıl oldu da tıpta Türkiye bu kadar ileri gitti? Bir grup insan yurt dışına gitti. Bir takım eğitimleri aldılar, döndüler. Onların getirdiği bir impact ve onlara yarışmak için katılan öbürleri. Ben öyle yorumluyorum. Bilmiyorum başka bir sebep var mı? İşte Hamit Hoca o jenerasyondan bir kişidir. Yurt dışına gidip oradan aldı. Yani biz onlardan öğrendik cerrahi. Ben sonradan cila çektirdim üstüme.
Girdi kaliteli hocam.
Girdi kalite. Girdi kaliteli. Olay bu.
Onu da seçmek lazım.
Ama işte o zaman yani bu multiple choice, çoktan seçmeli üniversite giriş sistemi iyi bir seçim sistemi değil. Hiçbir şey ölçmüyor. Bana göre bir şey ölçmüyor. Bırakın herkes kendi istediği öğrenciyi alsın. Bence en doğrusu bu. Bunları aşacağız. Yani yavaş yavaş en azından, değil mi? ÖSYM'nin kaldırılması konuşulmaya bile başlandı. Bu bile bir şey. Biz bunu söyleyince bana bu şey uzaylı gibi bakıyorlardı. Hiç olmazsa o noktaya geldik. Ben sizlere tekrar çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Profesör Doktor Tunçalp Özgen'e hediyelerini vermek üzere Mütevelli Heyet Başkanım Sayın Enver Yücel'i sahneye davet ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hakikaten çok iyi.
Türker bu senin şeyin. Çok teşekkür ederim.
Değerli misafirler, geldiğiniz için teşekkür ederiz.